Selahattin Bey, Müftü Bey bizim biraz...
Ondan sonra
Malatya merkez mi?
Malatya merkez.
Evet.
Zeytin yaprağı çayı üretiyor.
İddialıyız da bence olmaz ya. Makineli sistem gelmeyince kadar.
Gerçi güneş tepede ama. Hayır, hayır. Şey yaprağı şunu diyen kes. Bunları gerekli kasalara koy.
Evet. Ve file.
Ha, 7 yıl. Tabii 7 yıl. Şimdi tek
Bir dakika, bir dakika.
Hiç siz şeye katılmadınız herhalde.
Kenan Hoca arkadaşlar zaten.
Buna göre bakacaksın.
Resim orası sıcak.
2 gün, 3 günde bir.
Nem yok da ama sıcak.
Akşamdan damlamanın
Zaten traktör girdi mi sıkıntı kalmıyor.
Badem'i de aynısını yapıyorsun.
He.
Kaplayacaktır abi.
Yapraklarında
fidesi.
Sarı kantar.
Evet.
Yani buradaki Adıyaman'da.
Var var, seranın içinde var.
Geçen sene 10 binde birle sınıfta kaldı. Onlar yapsınlar. Yapmaya devam etsin, ben başka şeye yöneleyim. İşte seviyeden sonra.
Var şu an telefon iyi çekmiyor.
Müdürüm.
Adıyaman Üniversitesi ve Kahta Ziraat Odası Başkanlığı ile birlikte GAP İdaresi'nin desteklediği alternatif bitki olan stevia bitkisinin Adıyaman ilinde üretimi ve şeker otu özütünün çıkarılması ile ilgili bir proje çerçevesinde Balıkesir Burhaniye ilçesinde Selahattin Güvenç Bey'in arazisini ziyarete geldik. İlimiz daha önce tütün ekimiyle, tütün üretimiyle anılmaktaydı. 2007 yılından sonra tütün alanları azaldığı için üreticilere alternatif bir bitki sunulamamıştır. Tütün üretimi yapan küçük aile işletmelerine daha uygun bir bitki olan stevia bitkisini ilimizde yaygınlaştırmak, üretimini artırmak, yaprak üretiminden şeker özütünü çıkarabilmek için bir tesis kurmak çabaları içerisindeyiz. Bunun için Kalkınma Ajansı'na bir proje verdik. Kahta Ziraat Odası Başkanlığı ve Adıyaman Üniversitesi olarak bu şekilde ilimizde şeker otu üretiminin artırılarak bir pilot tesisle şeker otu özetinin çıkarılmasını ve ülke ekonomisine ve ilimiz tarımsal ekonomisine katkı sağlamayı umuyoruz.
Tütüne alternatif olarak bir arayış içindeydik. Adıyaman Üniversitesi'ndeki hocalarımızla birlikte bu şeker otusu denemesi yaptık. Adıyaman ilimizde, Kahta ilçemizde 20 dönüm bir şeker otu denemesi yaptık. Biz burada da bu şeker otunun nasıl üretildiğini, nasıl pazar bulduğunu 11 tane çiftçimiz ve 5 tane de teknik elemanımızla beraber bu ziyarete geldik. Ve gördük Selahattin hocamızın bize anlattığına göre şeker otunun da önümüzdeki yıllarda geleceği olan bir bitki olduğunu ve biz bunu gidip Adıyaman ilinde daha geliştirip ve bizim Adıyaman'da çalışan çiftçilerimizin dışarıya göç etmemesi için bir alternatif ürün olacağına inanıyoruz.
Bugün Adıyaman Üniversitesi Stevia Projesi kapsamında 16 akademisyen, üretici, proje yöneticisiyle beraber bilgilendirme toplantısı ve incelemede bulundular. Bu yüzden mutluyuz. İnşallah daha da hızlı geliştirmeye devam edeceğiz.